Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte benim annem sizlere masal okuyacak.
Bugün sizlerle birlikte
Biz de dinleyeceğiz.
Evet, masalımızın ismi
Hadi o zaman başlayalım. Masalımızın ismi Poki Poki.
Alay.
<laughs> Alay. Evet, dinliyoruz. Sonbaharın ortalarına doğruydu. Bütün orman sarı rengin değişik tonlarına bürünmüştü. Okullar açılıyordu. Birçok aile okul hazırlığına başlamıştı. Bu sene okula başlayacak çocuklar çok heyecanlıydı. Bu ailelerden birisi de Panda ailesiydi. Panda ailesinin küçük yavrusu Çılgın bu sene okula başlayacaktı. Yüreği heyecanla pıtır pıtır atıyordu. Sabah erkenden annesi Çılgın'a Panda'ya en güzel elbiselerini giydirdi. Annesi elinden tuttu ve onu okula götürdü. Okulun önü çok kalabalıktı. Anneler ve babalar çocuklarını ilk gün okula getirmişlerdi. Çocuklar okulun ilk gününde neşe ve heyecanla ders zilinin çalmasını bekliyorlardı.
Çok güzel.
Bu sene birinci sınıfları Bayan Baykuş Tita Hanım okutacaktı. Çılgın Panda'nın annesi onu Bayan Tita Hanım'ın yanına götürdü. En önde küçük kaplumbağa Nazu, onun yanında da kirpi Kiko duruyordu. Tilki Taki ise henüz geliyordu. Öğretmen Tita Hanım küçükleri sırayla boy uzunluğuna göre yerleştirdi. Pırıl pırıl sıralar, masalar çok güzeldi. Bütün miniklerin gözlerinin içi gülüyordu. Bayan Tika tek tek öğrencileriyle tanışmak istiyordu. En ön sırada oturan minik tilki kendini tanıtmaya başladı. Benim adım Taki öğretmenim. Bizim evimiz ilerideki tepenin orada. Benim iki tane ablam var. Tavus kuşu, benim adım Süslü. Annem güzellik uzmanı, babam avukat. Bütün öğrenciler tek tek kendini tanıtıyordu. Sıra çılgın pandaya geldi. Minik panda çok heyecanlanmıştı. Benim adım çılgın panda, çılgın diye kekeledi. Tam bu sırada Karga Lolo kahkaha ile gülmeye başladı. Ha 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 ha. Minik çılgın panda bir anda sustu. Karga Lolo bir taraftan gülüyor, bir taraftan da daha konuşamıyor, konuşmasını bilmiyor ama okula gelmiş, çok komik diyordu. Bu sözleri duyan minik çılgın panda ağlamaya başladı. Karga Lolo'nun onunla alay etmesine çok üzülmüştü. Bayan Tita Hanım kaşlarını çattı. Sınıfa bir anda sessizlik kapladı. Lolo gülmeyi ve konuşmayı kesti.
Bayan Tite konuşmaya başladı. Sevgili çocuklar, herkes aynı değildir. Bazıları farklıdır. Farklı olmak kötü değildir. Hepimiz farklısınız. Kimileri güzel konuşur, kimileri kiloludur, kimileri kısa, kimileri uzundur. Lütfen arkadaşlarınızın farklılıklarıyla alay etmeyin. Bazı arkadaşlarınızın gözleri görmez. Bazılarının ellerinde veya ayaklarında sorun vardır. Fakat farklı olan bu arkadaşlarınızla alay etmek, onlarla dalga geçmek çok kötü bir davranıştır. Bize düşen görev bu arkadaşlarımıza yardımcı olmaktır. Karga Lolo yaptıklarından çok utandı. Hemen gidip Çılgın Panda'dan özür diledi ve ona sarıldı. O günden sonra Çılgın Panda ve Lolo çok iyi arkadaş oldular. Lolo bir daha başkalarının farklılıklarla alay etmedi. Çünkü başkalarının kilosuyla, elbisesiyle, bedensel görüntüsüyle alay etmenin çok çirkin bir davranış olduğunu öğrenmişti. Okuma yazma öğrenince de Çılgın Panda'nın konuşma bozuklukları giderildi. O da çok güzel konuşmaya başladı.
Sorular.
Masalımız bu kadar. Tamam. Soruyorum. Peki senin ya da okula yeni başladığında düşüncelerin ve duyguların nelerdi? Önce sen söyle. Yok, ilk okula başladığın zaman ne oldu?
Yani çok heyecanlıydım. Bir de tanıtırken herkes heceliyordu. Bir tek ben düzgün söylemeye çalışıyordum. Çünkü öğretmenimiz bazen duymayabiliyordu. Çünkü öğretmenimiz normalde belediyede çalışıyordu ve bizim şu anki Sibel öğretmenimiz yoktu. Kars'tan geliyordu. O yüzden arkadaşı bize idare ediyordu. Belgeleri de hazırladığı için ben de sesli söylemeye çalıştım.
Tamam. Elmira, sen ilk ana sınıfına başladığında ne hissettin?
Çok güzel bir duygu izledim ama içerideki oyuncaklardan ve arkadaşlardan korkmaya başladım. Ama sonradan iyi olmaya başladım ve savunmaya başladım Deniz'e falan.
Geç.
Deniz benim üzerime çok geldiği için yani ben de onunla dalga geçmeye başladım. Bu kadar.
Ama bence metnimizle bu çok
Tamam. Kitapların karakterindeki adlar nelerdir?
karakter.
İsimleri neydi?
Saksı.
Kiko vardı. Çılgın Panda vardı. Lolo vardı. Tika vardı, değil mi?
Tiko muydu o? Ben Tiko diye.
Evet, bir de Tiko vardı, evet. Tamam. Şimdi ikinci masalımıza geçiyoruz.
Bunu da Esma Kuru yapmış.
Evet. Sarı papatya ile bal arısı. Hazır mısınız kızlar?
Evet.
Hazır mısın Emoş Çeçe? Evet. Bal arı, sarı papatya ile bal arısı. Pardon arkadaşlar, ben de şaşırdım.
Bal arısı. Bal
Güzel bir ilkbahar günüydü. Güneş doğalı epey olmuştu. Kuşlar cıvıl cıvıl ötüyor, kelebekler neşe içinde dans ederek uçuşuyorlardı. Uçsuz bucaksız yeşilliklerde birçok canlı yaşıyordu. Uzaklarda kuzular ve oğlaklar otluyordu. Kuzuların yanında ise birçok çocuk hem çobanlık yapıyor hem de bu güzel havanın keyfini çıkarıyorlardı. Mis gibi çiçek kokuları etrafı sarmıştı. Bu çimenlerin arasında çok ama çok mutlu bir sarı papatya yaşıyordu. Etrafındaki binlerce papatyanın arasında onun rengi, kokusu, güzelliği hemen fark ediliyordu. Sarı papatya kollarını tamamen açmış, güneşten gelen altın sarısı ışınlarıyla dolduruyordu. Yüzünde tatlı bir tebessüm vardı. Çok mutluydu gördüğünüz üzere. Benim papatyalarım da burada. Tam bu sırada üzerine bir bal arısı düşüverdi. Bal arısı düşer düşmez "Ay kanadım çok acıyor" dedi. Sarı papatya da hemen "Kanadına ne oldu?" diye sordu. Havada uçarken bir eşek arısı bana çarptı. Ondan dolayı kanadım zarar gördü. Şimdi uçamıyorum. Çok üzüldüm. Peki sana yardım edebilir miyim? Evet, yardım edebilirsin. Bana biraz senden bal özünden ve polenlerden verirsen kanadımı tedavi edebilirim. İstediğin kadar bal özü ve polen alabilirsin. Bal arısı sarı papatyanın bu yardımsever davranışı karşısında çok memnun oldu. Hemen biraz bal özü ve polen alarak zedelenen o bölgeye sürdü. Şimdi de kanatları eskisi gibi olmuştu. Papatya kardeş, sana çok teşekkür ederim. Bu iyiliğin için bu iyiliğini hiç unutmayacağım dedi ve oradan uzaklaştı. O gün akşam oldu ve bütün kuşlar, böcekler, çiçekler huzur içinde bir derin uykuya daldı. Değil mi arkadaşlar? Sonrası söylüyorum hemen. Hayat sabahın ilk ışıklarıyla beraber yeniden başlamıştı. Sarı papatya yine her zamanki gibi mutluydu. Güneş yükseldi, yükseldi ve tam tepeye geldi. Çocuklar yine kuzuları, oğlakları burada otlatıyorlardı. Oyun oynayan çocuklar koşmaya başladılar ve sarı papatyanın olduğu yere geldiler. Çocuklardan birisi, "Ne kadar güzel bir papatya, ben bu papatyayı koparacağım." Tam o sırada bal arısı oradan geçiyordu. Sarı papatyanın başında çocuğun durduğunu görünce biraz yavaşladı. Çocuğun sarı papatyayı koparmak istediğini anlayınca hemen çocuğa saldırdı. Çocuğun başında vız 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 diye dolanmaya başladı. Arıdan korkan çocuk sarı papatyayı koparmadan oradan uzaklaştı. Sarı papatya, "Teşekkür ederim arı kardeş, hayatımı kurtardın." Bal arısı ise iyilik yapan iyilik bulur dedi. Evet arkadaşlar.
Sarı papatya ile vedalaştı ve oradan uzaklaştı. Ama uçarken kendi kendine mırıldanıyordu. İyilik yap, iyilik bul, iyilik yap, iyilik bul. Bal arısı evine gelirken yolda arkadaşı çılgın pandayı gördü ve başından geçen olayı ona anlattı.
Sarılar.
Evet. Sarı papatyanın üzerine düşen bal arısına ne olmuştu?
Kanadı
Sinek çarp. Kanadına sinek çarptı.
zedelen
Kanadına sinek değil, eşek arısı.
Sinek çarptı.
eşek arısı.
Heh.
Kanadı zedelenmişti.
Zedelenmişti, evet. Başka hangi sorumuz var? Sarı papatya bal arısı için ne yapmıştı?
İstediğin kadar şey alabilirsin demişti.
Polen alabilirsin.
Polen ve bal özü.
Hı. Ondan sonra onu da kanadına sürüyor.
Peki sarı papatyanın yanına gelen çocuk ne yapmak istemişti kızlar?
Koparmak istemişti.
Evet. Bal arısı sarı papatyaya ne yapmıştı?
İyilik yapmıştı.
Nasıl bir iyilik yapmıştı?
Güzel bir iyilik.
Böyle çocuğun etrafında dolaştı ara.
İşte.
Nasıl bir iyilik Emoş?
Güzel bir iyilik.
Evet, güzel bir iyilik yapmıştı. Bal arısının söylediği güzel söz nedir peki?
Bir şey diyeceğim anne. Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Bal arısının söylediği güzel söz?
Bizim okulda bir kız benim İpek bir sus.
İyilik yapan iyilik bulur.
Bizim okulda bir kız olan kişi yere düşmüştü.
<laughs>
Dizi kanamıştı. Ben ona yardım ettim.
Aferin, iyilik yaptın, iyilik buldun değil mi?
Ben de yara bandı yapıştırmıştım.
Evet İpek.
Ben
Kantinden alıp. Param bitmişti. O da bana para vermişti.
öğretmenden ilk yardım çantasını alıp arkadaşıma yardım ettim.
Oo, süper. Hadi şimdi arkadaşlarımıza veda ediyoruz. Hoşça kalın arkadaşlar diyoruz.
Görüşürüz.
Ve ne diyoruz Elmira?
Arkadaşlar bu taraftan ve bu taraftan ve bu taraftan ve bu taraftan benim ve İpek'in videolarına ulaşabilirsiniz. Orada bir E var. Oraya tıklayın, benim videolarımı bulabilirsiniz. Elmira'nın Dünyası yazıp yapabilirsiniz bunu arkadaşlar. İzleyebilirsiniz benim videolarımı. Bu arada dünya dönüyor, dünya dönüyor.
Görüşürüz.